Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle tekrar oyun videosu çekeceğim. Ee, ne çekeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ama ben derim ki, derim ki Berry'nin hapishanesini bitirelim. Hem de arkadaşlar hard modda. Çünkü ben kolayı bitirdim ama çabuk bitmesi için kolayı seçeceğim tabii. Yoksa iki saat uğraşırız burada arkadaşlar. O yüzden yine kolay seçeceğiz. Arkadaşlar yeni gönderdiğim videolara lütfen bakın. Gerçekten çok emek sarf ediyorum. Bir de açılsa. Heh. Oyuncu. Ben bitirdim ama. Ha, bitirmedim doğru. Pardon. Tamam arkadaşlar, hemen arkadaşlar çok konuşmayacağım çünkü hızlı bitireceğim. on beş dakika geçince biliyorsunuz çekemiyorum video. O yüzden çok uzatmadan hemen geçeceğim parkurları. Ah! Evet, şovmenlik yapınca işte sonumuz kazık oluyor. Neyse arkadaşlar, ben hemen geçiyorum. Dındırırın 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 dın. Bas. Arkadaşlar bayağı hızlı davranıyorum. Ha, tamam yaparız. Sıkıntı değil. Bas. Genişten al. Kaş. Beni kovalamasın olmuyor. Bak şurada Deniz diye bir çocuk var. Onu kovalayabilirsin. Bakayım geliyor mu? Ana çok yakından geliyor. Ee, evet. Tamam. Şimdilik gitti. Oh, az kalsın düşüyordum. Neyse arkadaşlar, ben sizi oyunu tek başına bırakıyorum. Arkadaşlar burada eğlencesine olsun diye diğerlerini de açacağım. Ben hangisinde olduğunu biliyorum. Bunda bir şey yok. Şimdi ben ş- Au. Ha bak bu temiz. Buna hiç yap. Vuracağım. Al şunu. O geliyor galiba. Bas. Lan bas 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 bas. Arkadaşlar bu arada Berry'nin hapishanesi ay, Berry'nin hapishanesi diye geçiyor bu oyun. Bunun bin türlü farklı çeşidi var arkadaşlar.
O yüzden doğrusunu seçtiğinizden emin olun. Maşalısı var, ailesi var, bunun kadın olanı var, bebeklisi var. Yani bir sürü arkadaşlar şey var. Tabii siz hangisini seçersiniz artık. Ben sizin yerinize karar veremem. Ama şunu söyleyeyim. Ben maşalıyı hiç oynamadım. Bence o daha zordur. Bu daha kolay geliyor bana. Nanik nanik a. Nanik nanik girmez ki, girmez ki, girmez ki. Na a. Nanik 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 nanik. <clears throat> Neyse. Devam edelim. Kardeşim sen de beni mi bekliyorsun ya? O nasıl bir koşma sesi ya? Teneke koşuyormuş gibi. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Arkadaşım. Tamam, şimdi tekrar açmama gerek yok. Sadece abi bu duvarların içinden geçiyor. Neyse. Arkadaşlar hala altta bakar mısınız? Bir düşsem. Açtım değil mi? Ha, açmışım. Tamam, şimdi hemen. Aa, donunu çeker misin çocuk? Evet arkadaşlar biz ne? Ha. Burayı da hızlıca geçelim hemen. Zaten buranın amacı hızlı olmak. Evet arkadaşlar çok hızlı devam ediyoruz. Daha beş dakika olmuş. Neyse. Zaten siz de altta süreyi görebilirsiniz. Bir lader, ladern bul. Ladern. Ladern. Tamam. Arkadaşlar bu arada bana biliyorsunuz diyebilirsiniz. Evet biliyorum, ben bunu daha önce çok kez oynadım.
O yüzden yani bilmemem pek mümkün değil ama. Lan çocuk çak! Bak merdiveni üstüne koyarım. Ezil orada. Lan çocuk. Çocuk çık şurada. Çıkmıyor. Görünüşe göre. Lan açılsana. Lan senin yüzünden yetişemiyorum. Şöyle biraz. Lan bir çık. Hmm. Bu çocuk vardı, sende iki o. Tamam arkadaşlar. Bir şekilde kurtardık paçayı. Oo tamam, kolay. Arkadaşlar maalesef burada çok hızlı olamıyorum. Pam pam. Olabildiğince hızlıyım ama. <sighs> Arkadaşlar bakın. Niye benim ilk videom otuz beş? Daha yeni attığım, yani yeni değil, üç hafta önce attığım videolar <laughs> niye bir görüntü? Hayır, bir de diğerini iki hafta önce atmışım daha erken. Galiba onlar sıkıcı geliyor. Bu oyun videosuydu. Neyse. Bunu sorgulamayacağım. Çünkü ben de ee, a ben de genelde onu oynamıyorum. Yani böyle bir şeyleri açanları değil de oyun oynayanları seyrediyorum. Bu konuda size hak veriyorum. Ama ne olur ee, oyun videolarımı izleyin. Diğer oyun videolarım daha az izleniyor. <laughs> Arkadaşlar bir de bir abone olur musunuz? altı aboneye geçemedim ya bir türlü. Lütfen bir abone olacağınız iki saniye ya. Dilenmeyeyim dilenmeyeyim diyorum da şimdi söylemeyince de abone olmuyorsunuz. Zaten bunu sadece neredeyse arkadaşlarım izliyor. Onlar kendilerini biliyorlar. İsimlerini vermeyeyim şimdi, ayıp olmasın. Onlar kendilerini biliyorlar da bir şey soracağım.
Siz e, nasıl desem, yüzümü göstermemi zaten istiyor musunuz? Belli kişiler zaten yüzümü biliyorlar. Ama yine de onların istemesi garip geliyor. Diğer arkadaşım olmasa da takip edenler ıı, ner için soruyorum. Gerçekten istiyor musunuz? İstemiyorsanız yüzümü göstermeyip böyle oyun videoları yaratmaya da devam edeceğim. Diğer türlü de hep yüzümün olduğu yerlerde şey yapacağım. Ne denir ona? Yüzümün olduğu böyle videolar çekeceğim. Karar sizin arkadaşlar. E tabi öyle yüzünü göster demekle olmayacak. Bir sınır koyacağım ortaya. Şu anda eğer merak ediyoruz derseniz aklımda bir sınır var. Aa, kafamı çarpıyorum. Heh. Ama şunu söyleyeyim. iki yüz abonene abonede kesinlikle ama kesinlikle oda turu yapacağım arkadaşlar. Onda hiç şüpheniz olmasın. Ama bunun niye canı var? Aa, kaç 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 kaç. Yavaşladım. Hayır. Koş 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 koş. Mazuko'yu almak lazım. Lan çok vuruyor. Ha, ben de sana birazcık vuracağım. Ay yavaşladım. Lan sen oraya nasıl çıktın? Hayır. Arkadaşlar şimdi en baştan oynayacağız. Ama bu sefer Mazuko zaten elimizde olacak. O yüzden çok problem... Ha, gelmiş biraz. Problem olacağını sen... Ha, çok yakında.
Abla oradan vur sana dediğiniz duyar gibi. Arkadaşlar bana abla demenize gerek yok. Çünkü daha e, kaç yaşında olduğumu söylemeyeceğim tabii ki de. E, onu yorumlarda belirtiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa. Pam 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 pam. Öldüm öldüm. Arkadaşlar ben bu oyundan çıkacağım çünkü bunu bitirmemiz imkansız. Ee, ama onun yerine kalan üç dakika. Neyse. Ee, neyse. Dakikaya ne oynayabiliriz? Şöyle kısa bir parkur oynayalım arkadaşlar. Ya üç dakika değil iki dakika kaldı. <laughs> Ee, ben burada değilim. Ben burada değilim. Heh. Burada değilim. İleri, ileri, ileri. Heh. Arkadaşlar ben burada takılıp kaldım. Yani abla buranın neresi zor dediğinizi duyar gibiyim. Kolaysa siz oynayın. Oyun adı Hard Obby. Tabi aramızda Roblox oynayanlar var mıdır bilmiyorum ama varsa önerimdir. Önerimdir. kırk altıya kırk altıya kadar her şey çok kolay. Gerçekten. Bak şu arkada kolay. Senfoniyi tutturdum mu gidiyor. Ama burası her şey farklı oldu. Ha, bu arada bir dakikamız kalmış arkadaşlar. Bir dakikada buraya geçemezsem artık. Arkadaşlar neyse kapatayım, ben riske almak istemiyorum. Görüşürüz. Bay bay.